Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Ekim 2025 aylık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili ikizler, bu ay genelinde çocuklarınızla ilgili konular, kişisel girişimleriniz, aşk hayatınız ve biraz aileyle ilgili konular sizin için önemli olabilir, belirleyici olabilir. Güneş ayın 23'üne kadar Terazi burcunda parlayacak. 23'ünden itibaren ise Akrep burcuna geçecek. Yönetici gezegeniniz Merkür. Ayın 6'sına kadar Terazi'de, 6'sından sonra ise Akrep burcuna geçecek ve ay boyunca Mars Akrep burcunda. Evet, biraz artık bu ay her ne kadar sizi mutlu eden, size keyif veren uğraşlarınız, hobileriniz, kişisel girişimleriniz, aşk hayatınız, çocuklarla ilgili konulara yönelseniz de biraz günlük hayatınızdaki iş ve meşguliyetler, sorumluluklar da yavaş yavaş artmaya başlayacak. Sanki böyle bir geçiş dönemindesiniz. Bazı düzenlemeler yaptığınız ve daha uzun vadeli planlamalar yaptığınız bir dönemdesiniz. 7 Ekim'de 14 derece Koç burcunda dolunay meydana gelecek. 11. evinizde meydana gelecek olan bu dolunay bazı önemli aydınlanmalar, farkındalıklar getirebilir size. Bir süredir üzerinde çalıştığınız bir projeniz var ve işiniz var. Evet, bunun sonuçlarını alabilirsiniz ve rahatlıkla maddi manevi kazançlarını, ödüllerini de alabilirsiniz. 11. ev dolunayları genellikle bizi hayallerimize kavuşturabilir. Umutlarımız, dileklerimiz neyse hani bunlarla yüzleşebileceğimiz, sonuçlar alabileceğimiz bir dönem. Özellikle Mart sonu ve Nisan'da başlamış bazı girişimleriniz varsa bunların sonuçlanabileceği, en azından belli bir aşamaya gelebileceği bir dönemdesiniz. Aynı zamanda tabii ki arkadaşlarınız, sosyal çevreniz, grup ilişkileriniz, bazı toplumsal işleriniz, görevleriniz alanlarında da dönüşümler olabilir. Herkes aynı şekilde etkilenmiyor. Her zaman söylediğim gibi bu öncü burçları daha çok etkileyen bir dolunay. O yüzden lütfen kişisel doğum haritalarınızı kontrol ediniz. Özellikle öncü burçlarda Koç, Yengeç, Terazi, Oğlak gibi burçların 14 derece ve yakınlarında gezegenleriniz bulunuyorsa tabii ki bireysel etkilerini daha güçlü hissedebilirsiniz. 10 ile 20 derece arasındaki gezegenler etki alabilir bu dolunayla beraber. Ayın ilk yarısında oldukça sosyal aktiviteler var. Bunlar biraz hani sizin için eğlenceli konular. İşte arkadaşlarınız çağırabilir, toplantılara katılabilirsiniz. Partiler, davetler olabilir, belki nişan, düğün törenleri var. Bu tarz böyle kalabalıklarda olabileceğiniz, eğlenebileceğiniz güzel fırsatlar var. 8 Ekim, 9 Ekim Venüs ile Jüpiter arasında güzel bir açı var.
Jüpiter de Yengeç burcunda, para evinizde. Dolayısıyla parasal konularda şanslı bir alan oluşturuyor bu 8-9 Ekim gibi. Güzel alışverişler yapabilir. Bazı yatırımlarınızdan güzel geri dönüşler alabilirsiniz. Bir emlak satışının ya da bir kira kontratının olması, hani sizi memnun edecek bazı güven verecek konuların özellikle maddi alanlarda destekler olması mümkün. Ailede de hani böyle bir kutlamanın, aileyle de ilgili keyifli bir gelişmenin ya da evle ilgili, yuvayla ilgili alanlarda şanslı bir gelişmenin olması da mümkün görünüyor. Yönetici gezegeniniz Merkür ayın 6'sından itibaren Akrep Burcu'nda olacağı için bu sizi biraz daha tutkulu, daha kararlı yapacak. Özellikle iş ve çalışmalarınızla ilgili alanlarda yeni bir şeylere başlama, yeni fikirler üretme konusunda ya da kendi düşüncelerinizi çevrenizdeki kişilere bir şekilde ulaştırma ve onları ikna etme konusunda çok daha kararlı, çok daha hırslı olabilirsiniz. Merkür burada size kişisel gelişim fırsatları verebilir. İşle ilgili bazı ya da eğitimleriniz, işle ilgili bazı seyahatlerinizin de özellikle 6 Ekim ile 15 Ekim arasında çok fazla gündemde olması da mümkün görünüyor sevgili ikizler. 14 Ekim'den itibaren Venüs Terazi burcuna geçecek. Venüs Terazi burcunda gayet iyidir biliyorsunuz. Yöneticidir, güçlüdür. Ve biraz daha hani 5. evinize geleceği için aşk alanında daha iyi bir pozisyonda olacağını söyleyebilirim. Ayın 14'üne kadar sizin için daha çok çocuklar, ailevi konular, böyle sevdiğiniz kişilerle paylaşımlar mutluluk verirken Venüs'ün 5. evinize gelmesiyle beraber ayın 14'ünden itibaren biraz daha aşk hayatınızı, romantik konuları desteklemeye başlayacak ve tabii ki parasal kazançlarla ilgili alanlarda da bazı önemli şansları burada aktifleştirmeye başlayabilir. 21 Ekim'de ise 28 derece Terazi burcunda yeni ay doğuyor. Tam da bu alanda 5. evinizde. Terazi yeni ayları her zaman ikizler burçlarını destekler. Venüs'ün de terazide olması bu etkiyi daha da olumlu bir hale getiriyor. Özellikle her yeni ay biliyorsunuz biraz daha böyle yeni konular, yeni başlangıçlar, yeni hedefler anlamına da gelebilir. Dolayısıyla 5. evden gelecek bir yeni ay enerjisi hayatınızda özellikle yeni bir aşk, bir hoşlanma, bir ilişki, bir teklif anlamına gelebilir. Eğer yalnızsanız, kalbiniz boşsa. Eğer evliyseniz tabii ki çocuklarınızla ilgili konular hareketleniyor. Belki çocuk sahibi olmak için bir güzel fırsat olacak. Bununla birlikte kendinizi, yeteneklerinizi ortaya koyma fırsatı bulacaksınız. Merkür ve ay boyunca Mars'ın da Akrep Burcu'nda olması aslında oldukça çalışkan bir ayda olduğunuzu gösteriyor. Dolayısıyla 5. evden de gelen bu etkiyle beraber örneğin bir yeteneğinizi hobiye dönüştürmeniz ya da bir hobinizi işe dönüştürmeniz ya da bu yeteneğinizi geliştirmek için daha istikrarlı bir çalışma programı almanız, bir kursa gitmeniz, bir eğitim almanız mümkün.
Yani bunlar için bu ay sizi teşvik ediyor. Tabii ki yeni bir dil de öğrenebilirsiniz. İşte resim kursuna da gidebilirsiniz. Ya da mesleki eğitim için böyle bir harekete geçebilirsiniz. Bu ay biraz çalışmak, efor sarf etmek ama keyif aldığınız konularla ilgili çalışmalar yapmak için de daha güzel bir etki var. Bununla birlikte işte çocuklarınızın iş hayatı, kazançları ile ilgili gelişmeler, açılımlar olabilir. Bu ay baktığımızda lütfen yine kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Özellikle öncü burçların terazi, koç, yengeç, oğlak gibi burçların son derecelerinde 25 ile 30 derece aralığında gezegenleriniz varsa bu yeni ay enerjileri tabii ki bireysel haritalarınızda çok daha güçlü çalışabilir. 6 Kasım'a kadar olan süreç içerisinde de yeni ay etkileri devrede olacak diyebiliriz. 23 Ekim'de Güneş Akrep Burcu'na geçiyor. 6. evinizi artık iyice aydınlatmaya başlıyor. Artık tamamen iş, çalışma, günlük yaşam, rutinleriniz ve belki genel sağlığınızla ilgili konulara daha fazla yönelmeye başlıyoruz. 25 Ekim 26 Ekim Güneş Plüto karesi var. Bu biraz hani baskı yaratabilir. Hangi alanlarda? Belki işle ilgili bir meşguliyetiniz var. İşle ilgili verilmesi gereken bir karar var. Eğitimle ilgili örneğin ya da yasal bir işiniz var. Hani beklediğiniz bir seyahat için vize almak da olabilir bu. Ya da hukuksal bir işiniz var. Bununla ilgili yapılması gereken görüşmeler olabilir. Bazı yasal süreçler olabilir. Bunun hani üzerinizde bazı kontrolü ya da zaman zaman baskılarını hissedebilirsiniz. 25 Ekim, 26 Ekim, 27 Ekim gibi özellikle bugünlerde biraz daha esnek olmakta, biraz daha akışta kalmakta, şartlara uyum göstermekte fayda var sevgili ikizler. Evet, ne diyoruz? Gökyüzünde ne varsa yeryüzünde o var. Astroloji bize yolu gösteriyor ancak o yolu yürüyecek olan biziz sevgili ikizler. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz ve videonun altına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve güzel bir ay diliyorum. Hoşça kalın.